Çene altı pozisyonu okçuluk atış formunun en önemli noktalarından birisidir. Bunun nedeni de çene altı pozisyonunun yayı çekiş sırasında itme ve çekme noktalarının tam ortasında yer alması ve nişan almak için ana referans noktası olmasıdır. Çekiş eli çeneye sıkı şekilde sabitlenmeli ve her defasında iyi bir açılma dengesi sağlayabilmek için aynı pozisyonda tutulmalıdır. Doğru bir çene altı pozisyonu için işaret parmağının üstünün çenenin altında sabitlenmesi gerekir. Serçe parmak hafifçe bükülebilir ancak görüldüğü gibi rahat bir pozisyonda olması gerektiğini unutmamak gerekir. Bu esnada kiriş burnun merkezine yerleştirilmiş olmalıdır. Çene altı pozisyonunda kirişin ağzın hafifçe dışına yerleştirilmesi daha doğrudur. Eğer kiriş bu şekilde yerleştirilirse yayı çeken dirsek daha çok geriye çekilebilir ve bu da iyi bir çekme kuvveti sağlanmasına yardımcı olarak düz bir bırakış gerçekleştirilmesini sağlar.